Ve şehitlerimizin aziz hatırası önünde saygı duruşuna, ardından koromuzla birlikte İstiklal Marşımızı hep birlikte söylemeye davet ediyorum.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay'ın sevgi, saygı ve selamlarını iletmek isterim hepinize. Bugün Cumhuriyet anması için bir araya geldik. Ben Cumhuriyeti düşündüğüm zaman iki tane kavram geliyor aklıma. Bunlardan bir tanesi özgürlük, bir tanesi de anlam. Cumhuriyetimiz bizi, hepimizi özgür ve bu dünyada kendisini anlamlı bulan bireyler haline getiren bir yönetim şekliydi. Aslında şu anda burada bir koro dinletisi olacağı için aslında biraz da bu anlam sözcüğüne ve özgürlüğe biraz daha eğilmek isterim. Bir iki cümlede onlar için söylemek istiyorum. Sanat, biliyorsunuz bununla ilgili olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün çok veciz bir sözü var. Hayat damarlarından biri eksik demektir diyor sanatsız bir toplum için. Sanat hem özgür olmak zorundadır. Bu özgürlüğü ne anlamda söylüyorum? Çünkü yaratıcılık, beceri ve hayal dünyası gereksinir özgürlük. Özgürlük bunun için gerekli. Özgür olmayan bir sanatın var olma şansı da yok. İkincisi anlam demiştim. Hepimiz bu dünyada anlamlı insanlar, anlamlı canlılar, varlıklar olmak isteriz. Bu Neresinden bakılırsa bakılsın, yaşam için, yaşamımız için en önemli etkenlerden, en önemli faktörlerden bir tanesi. Kendimizi anlamlı bulduğumuz sürece yaşadığımızı anlarız. İşte bu özgürlüğü ve anlamı bize olabildiğince, yaratabildiğimizce, var edebildiğimizce sağlayan şeydir Cumhuriyet. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum.